Dün akşam biz Fenerbahçeliler oturduk, ekran karşısına geçtik. Ağam biz bu golü niye yedik diye dizlerimize vurup durduk. Neden? Çünkü Fenerbahçe'nin transfer edeceği, herhalde en büyük transferlerinden bir tanesi olacağı söylenilen Kerem Aktürkoğlu Fenerbahçe'yi Şampiyonlar Ligi'nden eledi. Tuhaf bir durumla karşı karşıyayız. Dünyada bunun eşi benzeri var mı bilmiyorum. Kerem golü çaktı. <laughs> Sonra da sevinmedi. Şimdi herkes sevinmediğiyle kendini avutuyor, avutuyor. Ama bir yandan da Fenerbahçelilerin içinde de ya almayayım bu Kerem'i kardeşim, böyle şey mi olur? Yani on yedi yıldır ilk kez Şampiyonlar Ligi'ne çıkacaktık. Onu da Kerem bitirdi diye tabii ki bir şey de dönüyor. İlk de, tabii ki bütün bu eleştiriler de dönüyor dolaşıyor. Ali Koç'a geliyor. Ee, neden yirmi iki milyon e, verirken işte bir anda biz on sekiz milyon vereceğiz dedi. Niye böyle bir karmaşaya yol açtı diye konuşuluyor. Çünkü düşünsenize, hayatınızın en büyük transferini yapacaksınız. Gidiyorsunuz o takımı on yedi yıllık hayalinden suya düşürüp ligden eliyorsunuz. Ama bir yandan da işinizi iyi yapıyorsunuz. Yani orada da ilginç bir dilemma var. Tamam, Kerem gelmek istiyor, onu biliyorum ama ben dün mesela birkaç Fenerbahçeli'den gayet net bir şey gördüm. Almayın kardeşim bunu, getirmeyin bize, sinirlerimiz bozuldu diye. WhatsApp grupları bir çalkalandı yani golden sonra.